İşte ağaç maç başladım. Bak bak şey geliyor sana. Oo geldi. Okçu geliyor bak. Ha sen pusuya yatmışsın zaten orayı gördüm. Hadi inşallah ölmezsin. Öleceksin gibi ama. Her yerine ok girmiş lan. O nasıl bir tiptir? Ben buradan yardıma da gelemem. Çok uzak. Neyse ben ağaca devam edeyim. Sen güreş onunla. Gelmiyor mu o? Durdum orada. O geliyorsa yetişemem çünkü. Beklesin. Erkekse beklesin, tek dalmasın. Biz ikimiz de alan. Biz erkeklik yapmayan. Okçu bir de o. Bana dönerse ben yanarım yalnız. Sen gözük arada. Kanki ne yaptın? Arkadan gerçekten çok iyi gözüküyorsun. Vur. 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 Ağzını burnunu. Ölmüyor da. Öldü. Zırh çıkmadı lan. Keşke çıksaydı, giyerdim. İnşallah bu odun yeter ya. Yetmez de çok az oldu bu. Al bakayım. Yarı yarıya. Şunu da ikiye böl. Yetmez bu ama bir şey yapam. Bir koyam bir şeyler. Ya şuraya da bir kapı koyam. Aynen 3 kapılı olsun lan ev. Ne güzel olur. Havuzu da var. Tamam ben girdim. Başardım girmeyi. Buradan başladım hatta. Şu 4 taneyi bitireyim. Hayatta yetmez lan bu. Giden beraber kesem hemen gündüzken. Şu bitsin. Ya da bir madene inem. Hemen öyle kısa maden ama. Taş alam biraz. Taş balta yapam gidem. Allahu Ekber ya. İkisini de yan yana yanlış nasıl koyuyorum ya. Buraya şöyle bir 2.64'luklara rahat yeter herhalde. Bende 15 tane kaldı. 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1. Çat dedi düştün. 0 bitti. Aç. Aha çatıya. Ana süper bir fikir buldum. Çok bir lanet olsun bir fikir ama süper. 2 taneymiş lan. Sende şey var mı ya? Bitki var mı? Diken vur çatıyı ağaç yapam. Fidan var mı lan? Balta mı kalmadı? Bende 2 tane var tahtadan. Ana harbiden. Kazma var, hemen şey yapam. Taş kazam. Şu suyu atlayayım.
Şuradan ben taş kazayım. Hemen koyduğum taşları mal gibi koydum seni kapatayım diye. Sen de ışınlarını verdin. Sebil oldu. Geleyim mi? Ne oldu? Sandığa koyduydum ben tahta. Sanki. Balta bile koyduydum lan. Yo, balta koymadıydım. Ha tamam, geliyor. Sanki zombi sesi geliyor. Gelmiyormuş. Geliyor da yokmuş. Geliyorum. Bir dakika, ben şunları pişireyim. 11 tane. Şöyle şöyle şöyle.
Kapkaranlık geldi içeri.
Şöyle.
Acıktın mı?
Bunları ekelim hemen. <sighs> Yoruldum ulan. Şunu da şundan ekeyim. Güzel. Ben koyayım, senek olmadı ya. Ya da boş ver sen. Git ağaç kes hadi. Ben de geleceğim zaten arkandan. Köşelere köşelere. Neyse orada olsun. Niye hep kenarlara yapıyorum bilmiyorum. Çünkü ortasında cirit atacağız. Kenarları aç olsun. Bitmedi ya. Ha. Ben o kadar toprak koydum da o kadar bitki yok zaten. Neyse. Bitki bulunur ya. Sanki şurada çok şey olmuş. Bak, şunu da alayım. Şuraya bir tane koyalım. Tamam neyse bu iyiydi. Şunu al şuraya koy. Şunu da al. Buraya. Bunu da al. Şuraya. Tamam. Saçma sapan bir şeyler yaptım buraya. Ekeriz onları artık. Şu kamışları da ekem. Kamışları su kenarına ekiliyor değil mi? Tamam, onları aşağı ekeriz. Güzel güzel. Gelişiyoruz bakalım. Oh, bitecek galiba. Altanın önderliğinde bitiyor. Hadi be, bitmedi mi? Bir posta daha yapayım o zaman ben. Ora çok uzak geldi. Şurada çok uzak. Neyse gideyim ben. Allah. Bak şey yaptım. Fırına bir sürü yemek koyduydum. Açsan ye. Ben de yiyeceğim gelince. Soğumasın, fırında bırak. Ah, bitkileri alayım dur.
O iyiymiş lan. Ben inek öldürdüm. İnek değiştim de. İnekten çıktı. Uf. Onu da kestik. Aa, inek var yine. Keseriz onları. Şimdi hiç uğraşamayacağım ineklerle. Oraya kaç tane yeter ki? 40 tane yeter mi oraya? Çok mu? 40 çok mu? 8, 4. Çok bile. Neyse bir ağaç daha keseyim geliyorum. Şu anda 40, 44 oldu. 48, 52 falan filan. 16 yapayım geleceğim. Tam 64 çıksın. Aa, balta varmış lan bende. Bu da arkamdan ağlamasın. Tamam. Geliyorum. Yettim. Oha. Keseyim daha dıştan çok saçma olmuş ya. Hani köşelere beyaz koyduk ya. Üf, olmamış hiç. Yani yarısı beyaz yarısı siyah yapmışız mal gibi. Onları da bir beyaz yaparız kırıp da. Şu anda kaç oldu lan? 23 ile 4'ü çarp. 60. 60'larda mı? Yo, 80. 8. Boş ver. Sen de mi geldin? Tamam. Sen inekleri değiş. Tamam, ben gidiyorum eve o zaman. Ana ağaçlar büyümüş lan. İlginç, güzel güzel. Güzel güzel. Değişik oluyor. İlginç, çok saçma bir şey ama ilginç. Hemen şuraları ben yapayım hatta yukarı çıkmadan. Bu var. Bu tarafta yok galiba ama. Yok yok yok. Şuralarda, oralar zaten tam sanki. Şuraya da bakayım. Tam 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 tamam. Akşam olmuş yine. Gel eve bence usul usul. Adam ışınlanıyor. Adam pratik. Neredeydi lan kapı? Ha. Az yiyeyim şunlardan ya. Yarısını alayım. Yiyeyim. Fırına koymak bu kadar mı zor geliyor ya? Bana atıyor. Şu derileri koyayım. Üf, 10 tane koyalım pişsin. Şunları alayım. Sandık. Şunu al. Koy baba şunları. Yemeği de koy. Şöyle yapayım hatta. Toprak moprak. Tamam, şunu da koyalım. Tamam reis. Bak şeye taş koydum. Taş kazma zor bir şeyler yaparsın.
Hadi be. İki tane fidan eksik var mı, iki tane? Ya da şuradaki ağacı keseyim, ondan fidan düşer illaki. Yoksa da. Tamam tamam, hiç çıkma dışarı, boş ver. Tepede büyüyen ağacın birini kesem tekrar dikeyim. Çatı bitti. Buraya mal gibi çıkmış ağaç. Tamam, o kendi düşsün, hiç yaprakları kesemeyeceğim. Bak buraya da çiçek dikmiş. Aldım lan, aldım. 4 tane, 3, 4, 3 tane lazım, 3. Şu da büyümüş, şunu da kes. <laughs> Yaprakları düşsün sonra. Tamam. Yatak lazım bize ya. Şurada koyun vardı bak. Ta orada hiç gitmemiş daha, bizi bekliyor. Bende zaten 2 tane var, sandığa koydum. Bir yatak oradan yapar. Sende var mı yün? Sende vardır yün. Kirli çıkı. Çıkı kirli. Oha. Ağaçtan beni göremez herhalde. Oba. Fidanı kırdım senin yüzünden. Şerefsiz. Gel buraya, gel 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 buraya, gel buraya. Düştüm al. Öküz. Onun yüzünden fidanı kırdım ya. Neyse. Dikeyim geri. Hani lan düşmedi mi hiç oraya? Ha, düşmüş. Biri şuraya, biri şuraya zaten. Aşağı mı düştüler? Ne yaptılar? Buradan düşmedi mi? Bakayım. Burada. Lan! Lan! Kapıyı kırıyor öküz. Hayvan kapıyı kırıyor ya. Allah çarpsın kapıya vuruyor. Şerefsiz. Ben bakınca utanıyor bırak. Anam kırıldı kapı. Allah gitti. Gitti. Of of of. Ne oluyor? Kırılmadı. Kıramadım al. Allah. Allah belanı versin. Çatıda 5 tane creeper var. Ne yaptınız siz dayı ya? Gel buraya. Allah belanı. Şerefsiz. Anam. Allah belanı. Patlattım. Sen de patla hadi. Patla. Sen de vur baba gel. İyi lan. Bir şey olmadı. Ağacın şeyini kırmış lan. Şuraya koy bir tane işte ya. Siz de mal gibi kaldınız havada. Hah. Geldin mi? Şu çatıyı falan ışıklandıram ya. Kömür bulan çok acil madene gitmemiz lazım bizim. Taş var aşağıda, yürü hemen kazma yapalım. Nereden iniyorduk? Şuradan.
Şöyle. Sen kazmayı aldın herhalde. Sandıkta vardı bir tane. Şu kılıcı alayım ben. Küreği de alayım. Dur yine de yapayım birkaç tane de. Lazım olur. 1, 2, 2 tane yapıyorum. Hatta bir tane daha yapayım. Bir tane daha yapabiliyorum çünkü. Nasıl olsa taş kasacağız, geleceğiz. Tamam, şu odunları şu kalsın. Elmalar kalsın. Ya da elmaları boş ver. Şuradan az etleri alayım da. Dur yemekleri şöyle. Bu elma niye ayrı? Heh. Şu niye çiğ? Şu niye çiğ? Şu. Sen niye pişmiyorsun? Gel buraya. Piş. Tamam gidebiliriz. Ben hazırım. Bir dakika, hazır değilmişim. Şunları bırakayım. 2, 3, 4. Şunu da yedeğe koy. Hatta şunu da koy. Şunu da şöyle. Gidebiliriz. Gidelim. Salak bir maden kazdıydık. Oradan giriyoruz mu? Dur, buldum. Sen bir pişme. Sen piş lan. Etleri de şuraya koyayım. Kapı. Kömür olsun o. Meşale yapam. Alttan kassak ya mı? Ya evin içinde madene girmek güzel olmaz be ya. Oğlum şunları üst üste koy. Vallahi kafa atacağım bak. Mal mal iş yapma. Benim canım sıkma benim. Çubuk yok mu orada çubuk? Çubuk yok orada. Aldı odunu aldı. Tam ben alacaktım onu. Neyse şunu alayım. Dur lan. Tamam. Çubuk yapacağım. Sen de bırak. Tamam. Siz yetersiniz herhalde. 4 yeter lan. Bir tane daha var. Şunu da al. Ne oldu? Karanlık oldu bir şöyle. Gidiyorum. Yürü. Ya ışıklandıran bir. Bu ne? Hayvan gibi ev, 50 tane meşale yetiyor ya. Hoba hop zıp. Meşale bitti yemin ediyorum. Şunu da kıram. Bu ne? Güzel güzel. Çatıya da koyayım. Çatıda doğuyorlar. Ağaçları yiyecek hayvanlar. Yok deme bir şey. Yok.
3 2 1 0. Bitti zaten. Madene kalmadı. Madene de kendimiz kömür buluruz artık. Çubuk alam yanımıza da. Kömür bulunca hemen yaparız. Oğlum bu merdiven de hep ters oluyor. Ah. Çubuk al lan. Şunu al yeter işte ya. Bunu full çubuk yaparız. Herhalde. Yaptım ben çubuk. 8 tane. Ne 8 lan, 32 tane oldu. Hadi şunları da pişirem. Bunlar hep elime geliyor benim. Sen de attın. 64 tane oldu. Oha. Ne yapıyoruz, gidiyoruz mu? Ne güzel salladın öyle. Çabuk kaç. Kapıyı kapat. Kaç kaç kaç. Of of of. Kaç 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 kaç. Tamam ben girdim. Sen bir yerden ben bir yerden. Kazmam var deme. Ona göre yani. Videoda galiba hiçbir şey görünmüyor. Videoda bir bok görünmüyordur bence. Kapkaranlık çünkü. Parlaklık da full deme. Böyle nasıl oluyor? Oha bu ne lan? Şöyle yap. İnşallah videoda bir bok görünüyordur. Güzel. Gerçekten çok güzel. Şurayı açacağım var, azıcık ışık gelsin. Heh tamam. Ah, çekil lan, sana vuracağım. Çekil. İn aşağı. Şuradan. Farklı farklı yerlerden kaz. Kömür bul hemen. Hemen çok kömür lazım. Hoş. Yanabilirim dursan da tek başına yollarda. Her şeyde de ışınlanmayalım lan. Yanına ayağımla geleyim. Geliyorum pampa, dur. Geldim. Oha fuck. Adamdaki bala bak ya. Arkamdan bir vursun düşerim bak. Sakın ha öyle bir şey yapma. Ana nasıl korktum birden. Vurayım mı lan? Ulan su varmış, ben de burada. Nasıl çıkmayı planlıyor şimdi oradan? Hadi bakalım. Sonra TP olacaksın. Ha tamam. Aynen ben burada kaza kaza inerim oraya. Ulaşacağım oraya, dur dur. Şuradan kazsak dışarı fırla. Açık havadan kazacağım lan. Dur. Burada fazla açık havaymış. Şuraya koy.
Altımı kazdım ben bir kere böyle mal gibi vadi buldum. Altımı kaza kaza iniyordum. Altın bir şey oldu. Lop dedi, bir düştüm aşağıya kadar. Öldüm hemen. Oğlum ben bu vadilerden çok korkuyordum eskiden. Tabi o zaman yeni başladıydım oyuna da. Burada çok yaratık oluyor diye ben nasıl korkuyordum buradan, nasıl korkuyordum. Artık onlar benden korksun diyorum. Yalnız ben böyle iniyorum da. Anam. Ne yaptın lan orada? Creeper da içimde patladı. İnim bitmez bu yalnız, söyleyeyim ben. Az da şu tarafa inem lan. Şu bir in. Tamam. Hadi. Ben dışarıya hiç ulaşamadım. Aa, demir. Lav sesleri geliyor. Oh anam. Destur hua. Ha, vadinin şeyi. <sighs> Ben buradan bayağı bir kömür aldım yalnız. Hemen dönüştüreyim de. Şemale yapayım. Demir de buldum ha. Şunu annem tost yaptı getirdi, Allah razı olsun. Ben burada demir bulduydum değil mi? Bitti mi lan onlar hemen? Anam şu tepeyi görünce başka bir maden buldum sandım da. Mal gibi. Tamam, ben şuradan inmeye devam. Bu niye böyle olmuş? Tamam, bu böyle. Altın buldum. İyi iyi. Aynen, demir lazım. Yine bir keklik yapma. Demir var elinde mi? E varsa kaz oğlum. Demir mi var? Oğlum nereden buldun demiri? Ha, taş mı var? Bende bir şey yok yani. Ben de diyecektim de. Bende bir bok yok. Niye ben öyle bir lafa girdim hiç bilmiyorum. Bayağı ulaştım aşağıya yalnız, baksana. Harbiden bitti sayılır. Baksana, oh. Şuraya da her yer yemek, her yer Taksim. Her yer direniş. Demiri koymuşum lan. Vallahi çıktık. Oh, ulaş, of. Çıkılmaz ki oraya da. Zombi var lan burada. Yanıyor. Yanıyor mal. Yandı öküz. Yanıyor hala. Ben buradan inşallah ben böyle yerlere çok Kızıltaş geliyor muydu lan? Sanki geliyordu o, değil mi? Taşla da. Lapis geliyor çünkü. Gelmiyordu, doğru. Lapis geliyor sadece o zaman. Doğru, lapis geliyor, ondan eminim ha. Yemek ye. Ye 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 ye. Ye doy. Ye doy ye doy. Öyle bir şey mi var? Kesin burada zindan var. Sen mi koydun lan bunları? Sen koymuşsun. Kekleme bol bilmem kaç.
Bu tarafta ne var? Su var. Skeleton var. Şu kömürleri alayım bari ben, içimde kaldı. Bir zaman sonra kömür görünce almamaya başlayacağız da. Lan ben niye taşı kazıyorum? Sana çat çat vuruyor yalnız bir şey. Ona göre söyleyeyim de yani. Skeleton galiba. Ben bu tostu nasıl yiyeceğim şimdi ya?